Yani 30 Ağustos bizim tarihimizde Ağustoslar çok biliyorsunuz. Anadolu'nun fethine yol açan ilk zafer Ağustos'tadır. Artık klasik Türk savaşlarının teknolojisi, stratejisinin değiştiği bir dünya. Çünkü Birinci Dünya Savaşı sonrası bütün teknoloji değişmiş, stratejiler değişmiş ve orada Türk ordusunu 19. yüzyıldaki reformlarla yeni bir komutan sınıfı çıkmış. Bu genç komutanlar çok tecrübeli. Trablusgarp'tan, Balkan'dan, Yemen'den geçen insanlar ve Birinci Cihan Savaşı'nın içinden bunlar orada teşkilatlanıyorlar. İşte imkansız olan nasıl başardık deniyor. İmkansız değil. Çünkü bu bir ordu. Askerlerinin, neferlerinin, erbaşların çarpışma kapasitesi, tahammül kapasitesi belli. Yani bu her orduda olmuyor. İkincisi komutanlar çok genç fakat çok tecrübeli. Yani 40 yaşına gelen general yok orada bizim İstiklal Savaşı'nı yönetenlerin içinde. Bir tek Fevzi Paşa biraz büyüktür. Öbürleri hepsi 40'ın altındaki komutanlar, Mustafa Kemal Paşa dahil. Fakat çok tecrübeli bunlar. Yani arkalarında müthiş bir harp tecrübesi var. Ve bunu anlayanlar var artık. Anlayanlar <laughs> dış ordulardan, hatta düşman cepheden. Mesela General Metaxas. Hiç Küçük Asya'ya çıkmayın, bu bir macera dedi Venizelos'a. Kendisini tayin etmek istiyordu. Mahvoluruz dedi. Biz küçük Yunanistan'ımız büyüdü, ona bakalım adam etmeye dedi ki iyi bir komutan, iyi bir askerdir. Nitekim sonra Mussolini'yi yendi. Yani faşist cephenin, mihverin yediği ilk darbedir o, ikinci harbin başında. Ve bunun yanında mesela Franchet Desprez var, Mareşal. Yani İstanbul'a giren. O zaman milliyetçiler çok hüzünlenmişti bu manzaradan ama Mareşal Türk ordusunu takdir eder. Ve ne olduğunu bilir. Yani hep söylemiştir yani bu Anadolu'daki Jön Türkler demiştir. Bunlar yapacak bunu. Demek ki yapılacak bir şeyler var. Eğer bunu iyi tespit etmişseniz bu stratejiyi muvaffak olacaksınız.
Nitekim uzun harbin hepsini anlatmaya lüzum yok. Zaman olarak 3 senedir bile değildir. Fakat çok büyük işler becerilmiştir. Bunlardan en önemlisi Eylül ayını kapsayan 1921, 22 gün ve gece süren Sakarya savunmasıdır. Burada Yunan ordusu durduruldu. Durdurulmakla kalmadı, bir ricate de zorlandı. Ve geri hatlara çekildi. Afyon-Dumlupınar hattına çekildi. Ve bir otorite değişimi oldu. Yani birdenbire İtilaf Devletleri dediğimiz grup, uzun zamandır aralarında ihtilaflar vardı ama dağılma safhasına girdi. Fransa çekti kendini. Hemen Ekim ayında anlaşma yaptı bizimle. Buna müsalaha diyoruz, trete değil. Ama bu çok önemli bir konvansiyon. Fransa Anadolu hükümetini tanıdı. Yani geleceğin Türkiye'si olduğunu teslim etti. Paris'te bir temsilcilik açtık. Çok önemli bu. Ve silahlarını bıraktı. Yani çünkü güneydeki şehirlerinde Maraş, Antep, Dört Yol, Urfa direnişi netice vermişti. Burayı terk etti. Yani Mezopotamya'nın üst kısmındaki emellerden vazgeçti. Silahları bıraktı ve bir anlaşma, devamlı anlaşmaya girdi. Yani bir Fransız temsilcisi de bulunuyor. Derken İtalyanlar tabii zaten Britanya ve Yunanlarla müthiş ihtilaf halindeler. Antalya'yı tahliye ettiler ve belirli silahların yardımını yapmaya başladılar. Sovyet Rusya, <laughs> ben size söyleyeyim, ilk etapta sadece alkış tutuyordu. İş fiiliyata döndü. Belki muhtemelen ülkede toplanan ianeler başladı yardım etmeye. İnebolu Limanı üzerinden. Ve durum değişti. Şimdi iş kaldı komutanlara. Komutanlarımız zaten hazır. Bunların içinde Kuttül Amara müdafi kahramanı Nurettin Paşa var. Atatürk'le siyasi bakımdan çok uyuşamamıştır Mustafa Kemal Paşa ile, ama çok bilgili ve çok cevval bir komutandır ve Paşa onun için her zaman yanında görmüştür. Bu çok önemlidir. Anadolu ordusunun başında İstanbul'a da o girdi aslında 1923'te. İzmir'e de o girdi ilk önce.
İkincisi Yakup Şevki Paşa çok ihtiyatlı ve bu ihtiyatıyla işe yarıyor. Yani o tip bir savunmanın içinde. Süvari Kolordusu Komutanı biliyorsunuz Fahrettin Paşa gayet atak. İsmet Paşa vazgeçilmez bir kurmaydır. Yani onun kazancı, İstanbul'dan gelişi, Anadolu'ya katılışı bir sevinç vesilesiydi. Bunların planlarında da bir uyum vardır. Çok önemlidir bu. Ve bununla bu son safhaya hazırlanıldı. Aşağı yukarı 10 ay falandır bu hazırlık. Yeni mükellefiyet kondu milli müdafaa için. Aynı vergiler bile kabul edildi. Yani o demek ki ördüğün çorap, çamaşır da gidiyor. Yeni şeyler, silahlar alındı. Ve bir düzenlenme var. Buna rağmen eşitlik, yani Yunan ordusu, Anadolu'daki Yunan ordusu ve meclis orduları arasında yer yer böyle bir girdi çıktı var. Yani bir üstünlük yok bizde. Bilhassa silah bakımından üstün durumdalar. Uçak sayıları fazla, hoş. Ne Birinci Cihan Harbi'nde ne sonrasında silah, uçak hemen işe yarayan çok aktif bir silah değildi ama gene de keşif bakımından falan önemli. Fakat 3 kademeli bir savunma hazırlamışlar. Ve İngiliz istihbaratına çok güvenmişler. General Grigorios Hacı Anesti başkomutandır. Hatalı bir strateji tespit etti başta. Fakat bundan daha enteresanı orduda, Yunan ordusunda kuvvetli komutanlar var. Nikolas Trikopis gibi işte. Mesela Trikopis'in esir olması çok önemli bir olay. Yani çünkü çok kabiliyetli bir komutandır o. Bir günün içinde 26 Ağustos değil mi başlıyor? Bir günün içinde yanlış, önce bir ağır darbe yediler. Topçularımız çok hızlı hareket etti. Ağır darbeden sonra dirilebildiler. Yani tekrar hücumdalar ve tekrar uzunca sürdü. Fakat bunların hiçbiri çok uzun değil. Çünkü 27 Ağustos'ta iş bitmiştir artık. Aralarındaki koordinasyon, eşgüdüm kayboldu orduların arasında, Yunan kol orduları arasında. Yer yer ricat başladı. Savunma hatları dağılmaya başladı. O kadar ki 28 Ağustos'ta ordularımız Kütahya'da. Yani cephenin Başkomutanlık hattının hiç umulmayacak kadar ilerisinde. Ve hepinizin bildiği gibi 9 Eylül'de de bitti bu iş. Tabii çekilirken Yunan ordusu çok ağır tahribat yaptı. Bütün Batı Anadolu şehirlerinde bunlar biliniyor. Trikopis Uşak'ta esir oldu. 6-7 bin askeri de orada esir oldular. Çok esaret verildi. Yunanistan için büyük bir idealdi. Küçük Asya büyük bir facia haline geldi. Artık Küçük Asya faciası deniyor. Durum ortada fakat biz vatan savunduk. Bütün mesele bu. Ve bu savunmada bazı şeyler önemli. Gece savaşını iyi yürüttük. Çok düzenli ricat hareketlerinde bulunduk. İcabında düzenli, bozguna hiç gitmeyen. Bunlar yeni katkıları, yani başkomutanın ve genç subayların bizim harp tarihimizdeki yeni katkıları. Mesela Viyana'da ricat etmeyi bilmedik. Rekesyon dediğimiz şey eski Roma orduları çok iyi yapar. Bizde o yok yani, onu iyi yapamıyoruz. Gece savaşlarında bir zaaf vardı. Bunlar orada yenildi. Onun için 30 Ağustos çok önemlidir. Sonuncu Ağustos. Ve Türk tarihinin büyük savaşlarla, meydan muharebeleri, zaferlerle dolu Ağustos ayında bir zirveyi teşkil eder. Şunu açıkça söylemeliyiz. Maalesef amatör tarihçi basında böyle işte yok Kazım Karabekir Paşa, yok efendime söyleyeyim Mustafa Kemal Paşa, kurmaylar arasındaki stratejik tezatlarını abartmak. Halbuki onlar bir uzlaşmaya geliyor. İki, maalesef Ağustos savaşları arasında kendilerine göre takım tutma. Bundan ne tarih olur, ne bir ulusun tarih bilinci inşa edilir. Son derece yanlış, hatalı bir tavırdır bu. Politikaya bunun yansıtılması da hoş değildir. 30 Ağustos zaferini kazanırsan atarsın. Kazanamazsan dağılmazsın. O çok açık. Daha süreç uzar, savaş süreci. Ve muhtemelen bugün kazandıklarını kazanamazsın. Çünkü oradaki savunmada şu görüş de hakim. Yani bu Bursa, Antalya, İzmir'i kurtarma işinden şimdilik tehir edin. Kurtardığımız Anadolu'yla ayakta kalmaya bakalım görüşü var. Ve bu ne tembellik, ne korkaklık, estağfurullah, ne de hıyanet. Bu ihtiyatlı bir kurmay görüşüdür. Yani yaptık, bazı şeyleri başarı gösterdik. Onu korumayı bilelim, zamana bırakalım biraz.
Mustafa Kemal Paşa bir grupta diyor ki hayır, bu iş Akdeniz'de biter. Yani o gün savaşın ortasında verilmiş bir komuta değil, o plan o. Bu iş Akdeniz'de, yani bugün Ege Denizi dediğimiz yerde biter şimdi. Ondan sonra düşünürüz ilk hedef. Çünkü bu mühim Türkiye'nin yaşaması için, geleceği için. 30 Ağustos bunu kurtarıyor. Yani bu ordu savaşıyor. Hiçbir zaman bunu yok edemezsin. Adeta Metaxas'ın yabancı olarak söylediği şey, söylemiş. Bunların orduları bitti zannediyorsunuz, bir sabah karşınıza çıkar demişti Venizelos'a. François Desprez aynı şeyleri söylüyor yani. Sureti Katiye'de hiç taraftar değil zaten Yunanların kullanılmasına da. Onu da belli bir şey. Çünkü politika başka bir şey, Clemenceau başka bir şey, Marşal François Desprez başka bir şey. Orduda insanlar her zaman Türk askerlerine daha yakın bakıyorlar. Britanya dahil. Bir harp tecrübesinin getirdiği bir şey. Ve bu savaş Türkiye'nin kurtarılması için bitirdi işi. Mudanya'da ne yaptıysak ki süngümüzle girdiğimiz yeri aldık. Ondan sonra Lozan'a öyle gittik. Bize konferans masasında kimse bir şey vermez fazladan. Çok açık. Taarruzu tabii ki gizlediler. Bu biliniyor. Yani teftişe gidiyor cepheyi, kuruluşu falan. O gün mesela spor müsabakası tertipliyor. Çay saati veriyor Ankara'daki yabancı temsilcilere, gazetecilere. Ses çıkartmıyorlar. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Karşı tarafta Yunan ordusunda olmasa bile müttefiklerinde bir istihbarat ağı var. Mutlaka bir şeyler biliniyor. Yani ordumuzun artık bir şey yapacağı belli. Vakit gelmiş. Gününü, şeyini, saatini, biçimini ayarlayamadılar belki. Orada bir sürpriz oldu. Yani ilk sabah atışı 26 Ağustos sabahı ki sis yüzünden bir saat gecikilmiş topçu ateşinde. Yani gün ağarması meselesi. Karşı taraf ani bir darbe yemiş. O çok açık görünüyor. Ama ona göre toparlanması var ve burada vaziyet alış var. Artık savaş tekniği değişmiş, strateji değişmiş, taktiklerde bir şey var. İlerleme. Onun için çok önemli bu.